Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'in yeni ve GTA 5'in hikaye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün böyle hızlı bir giriş yapmak istedim. Bu arada beni izleyenler bir dakika kadar sevinirim. Bugün görev serimizde ne yapacağız, şöyle bir haritadan bakalım. Ben de oyunun sesini kısayım lan, biraz oyunun sesi bana fazla geliyor. Hemen bakalım. Bugün şurada Trevor'ın bir T görevi var. Oğlum mouse'um mu gitti lan? Mouse, heh tamamdır, geldi. Şu an klavyem de gitti, mouse da gitti. Videoyu açtığımız an her şey gitti anasını satayım. Ara sıra böyle şeyler olmaya bayılıyor oyun, hayat. Böyle şeyler yapmaya bayılıyor. Aksilikler sürekli oluyor lan. Bak şu an burada mouse var. Araçtan in bakayım. Araçtan indim. Bir daha SC'ye basıyorum, bir daha basıyorum. Hadi lan. Tamamdır. Hop. Şu an ikisi de var. Tamamdır. Sorun düzel hadi ya. Bizi uğraştırma oğlum. Trevor baba bizi uğraştırma bu kadar ya. Hemen şimdi bugün arkadaşlar en son hatırladığınız kadarıyla ne yapmıştık önceki bölümde? Franklin'le bam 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 suikast görevimiz vardı, onu yapmıştık. Hop şöyle dön. Franklin'le suikastı yaptık. O Franklin'in Lester göreviydi. Bugün işte Trevor'ın görevinden devam edeceğiz. Galiba Trevor o artık Martin'e bir savaş açmanın vakti geldi lan. Sen kimsin lan bizi şehirden sürersin? Tırcı yol ver tırcı. Dediğim gibi o Martin görevini yaparız büyük ihtimalle. Bu görev, gittiğimiz görev galiba Martin'i indirme görevi olabilir. En bakın bundan. Bu Trevor'ın kamyonunu hiç sevmiyorum zaten. Ver bakayım şu motoru lan. Galiba oyunda ilk defa bu motoru sürüyorum. Hop şöyle ön kaldıralım. O motor iyiymiş bu arada. Gangsta motoru, gangsta motoru şöyle. Lan bugün oyun biraz droplu mu? Ben de lan haritada bir şey gördüm. Dön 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 dön. Haritada bir şey gördüm. Siz de gördünüz mü bilmiyorum ama bir saniyelik bir olaydı. Bakayım. Oğlum ne oldu lan az önce? Böyle bir saniyelik bir parıldadı ve kapandı. Sanki bir yan olay varmış gibi hissettim. Ama şu an yok. O gayipten sesler duymaya başladık. Kafayı yedik. Halüsinasyonlar görüyoruz. Trevor ne haber Trevor? Trevor, Trevor, Trevor. Bunu patlasam öyle patlar mı? Allah deneyemedik. Uzi ile sıktık ama Uzi bam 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 olmadı. Hop ne haber lan? Lan bu arabadan lan oğlum Franklin'de de vardı lan, nereden hatırladım ya. Hop aradan bir an kaza yapacağım zannettim ama yapmadım. Hop. Şu manzarayı benim gördüğüm şekilde görmüyorsunuz siz. Ben daha kaliteli bir şekilde görüyorum. Ben bunun da bilgisini vereyim dedim yani. Hop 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 şöyle şu sese bayılıyorum ya. Şunun üstünden gitme sesi. O gangsta motorcular, polisler. O galiba polisti la. Bir ön kaldır bakayım. Ön kaldırarak acaba şu an şeritten geçebilir miyim? Dikkat, düşme, takla atma, bayılma. Biz daha önce buradan... Oo, wow, wow, wow. Çelik yeleğim var diye galiba ölmedim lan. Oğlum aynı seslendirmeyi benimle beraber yaptın lan.
Ya Sanchez olsaydı şimdiye varırdım gibi hissediyorum. Sanchez aşırı hızlı bir motosiklet çünkü. Hop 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 lan. Lan, lan gidiyoruz lan. Şuna bir HS'yi koyayım mı lan? Ananı satayım, önümüze bakmıyorduk. Lan şuradan. Bak niye biliyor musun? Niye onu öldüremedik az önce? Uzi ile taradığımız için Uzi uzun menzilli değil anasını satayım ya. Şuradan bir silah değiştirme tuşu hangisi anasını satayım? Ben bu silahla sıkmak istemiyorum oyun ya. Uzi'yi kullanmak istemiyorum ya. Hayır, yapışkan bombayı da tabanca ha? Tabanca ile ya. Bak şimdi geridekine nasıl HS'yi koyuyorum. Bak o HS'yi yedi mesela. Lan nasıl yemedin? Tarih sürekli tekerrür ediyor. Tarih tekerrür ediyor, ediyor, öldürdü bizi. Şu motor almak lazım. Oğlum hiç hadi ben körüm, sakatım, öldüm, düştüm. Sen beni hiç mi görmedin yahu? Trevor kalk da göreve taksiyle gidelim artık bari. Yürüyerek gidemiyoruz, otobüste gidemiyoruz, her şeyle denedik, motorla denedik gidemiyoruz bari. Taksiyle gidelim dostum, bari taksiyle. Dın dırın dırın, neler oluyor hayatta? 5000 dolar da cuktan havaya gitti anasını satayım ya. Downtown taksi hemen getirin oğlum. Hadi oğlum.
Believe it or not, I need a cab.
Downtown taksi hızlı.
That'll work.
Eyvallah downtown taksi. Şuradan bir işaretimizi atalım diyeceğim, anasını satayım biz ölerek daha hızlı gelmişiz lan. Oğlum biz buradan koşarız aslında ya. Downtown taksi neredesin? Taksi gelse taksicinin taksisini çalardım, öyle giderdim ama taksici maalesef geldi. Ya boş ver boş ver boş ver. O taksi orada kalsın ya, biz taksiyle uğraşamayız aga. Bizim basıp gitmemiz lazım. Şuradan 2 metre yolumuz kaldı zaten, yürürük. Buraya girebiliyorum lan, bura berber. Berbere geldim lan.
Looks good.
İlk defa bu oyunda berbere geldim.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your for a trim.
Ne haber?
Do you know how you want it done?
Vallahi bana bir saç takalı iyi gider ya dayı. Saç stillerinde ne varmış? Cılız bebe. Olmaz. Mullet. Oğlum bunlar çok kötü ya. Bakayım bunak. Yok lan bunlar hiç Trevor'lık değil ya.
Come back anytime.
Dedim yaptırayım dedim ama hiçbiri Trevor'lık değildi dayı oğlum. Kel olsa Trevor'a mesela kel iyi giderdi. Hafif böyle kel olacak. Böyle iyi giderdi ama maalesef bunlar biraz yaşlı moruk işi. Geldik zaten. Şurası da bizim görev yerimiz. Ver lan, kondisyonumuz arttı ya sonunda. Zararım ha. Akıllara zararım.
Pardon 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 beyler. Michael olan anın. Senin annen cinsel ilişki yaşıyor. <laughs> Kendi müzisyenin o repliği aklıma geldi. Biz onu biraz çevirdik. Ne yapıyorsun lan burada? Arabanın önünde, hadi koş. Lan bu ne böyle sarhoş adam, psikopat herif. Lan kime geçtik sarhoş? Kime geçtik sarhoş anasını satayım. Doğru lan, Trevor'ınki turuncumsu oluyordu. Michael'ınki mavi oluyordu. Biz niye oraya Trevor'la gitmeyi denedikse? Değil mi? Akılsızlık ettik işte. İçtikleri zaman arabayı kullanmak çok zor oluyor. Araba feci yalpalıyor çünkü sağ sol oluyor. Bakın şu anda W'ye basıyorum. Bak sağa doğru çekiyor, görüyor musun? Anan. Düzelt düzelt. Oğlum sana o kadar son model araba aldık. Son model arabayı kullanmıyorsun da gidiyorsun şu eski arabayı seviyorsun, kullanıyorsun ya. Anlamak seni çok zor ha. Geçen bak gizli bilgi verim sana. Franklin'i aramış senin avrat. Ben sana bilgi verim. Nasılsın, iyi misin diye sormak istemişler. Sen eğer arayı tutarsan onlarla belki barışabilirsin. Ben sana bilgiyi verim ha Michael. Ben sana bu bilgiyi verim. Hop şuradan drift atarak duracağım. Bakın drift atarak durma. Hop. Buraya da park edeyim. Böyle bıraktım. Hadi park oldu. Hadi eyvallah. Kolay gelsin. Bay bay. Bay bay. Bunu altın yapmışız lan. Para ne kadar çokmuş. Hop. Bir an başlatmadım mı zannettim lan. Hop geldim, tamamdır, hadi dinleyelim.
Oh, man, this place.
Selamünaleyküm Trevor. Ben bu iyiyim ya, ben bu iyiyim. Telefona bildirimler.
Trevor about?
Benim çok fazla bildirim.
He's probably out somewhere drinking human blood or eating household pets.
He's not that bad.
Really?
<sighs> Well, okay, he is pretty bad. But he's got a sensitive
Ya ne oldu lan? Ah Allah'ım, dayanamadım yani.
Be under Ragged Canyon Bridge in a boat.
Aşırı hızlı pas yapasım geldi.
We'll stay in touch on the headsets.
Bir an ne oluyor dedim, bir an tık pası koydum, o Ron'u dinleyemezdim. Ron biraz yarım akıllı. Kendimi şu an Big Smoke tren takip görevinde gibi hissettim lan. Tren takip edeceğim. Böyle trenin üstüne bam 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 atacağım. Oğlum motor da ne kadar güzelmiş. Motorun önünde 1000 mi yazıyor lan? Hop. Ananı satayım. Daha göreve başlamadan ölüyordum lan gene. Ananı ya, öldük lan, öldük. Neyse tamam, moral bozmayalım.
That's about the size of it. Make it a fast boat.
Ah, the logistical mind of Trevor Phillips. So it's like gold bricks on board, right?
Trevor Phillips.
Sometimes this is a high-value courier service.
Run by <laughs> Merryweather.
Pardon pardon, yanlış öldürdüm. Yanlışlıkla öldürdüm.
Tranquilo, Mike. This ain't a weapons train. It's valuable trade.
Mikey, Merryweather'ı biz soyduk oğlum. Rahatta kalacaksın.
Gold.
Sometimes gold, sometimes artwork, priceless antiquities.
Hop hop lan feci kasıyor lan bugün.
Sometimes enough for you.
Ananı satayım onu lan, ufacık bir ağaç koymuşlar ya. Biz öleceğiz daha, göreve gitmeden öleceğiz ya. Şu ağacı anasını satayım, çarptık ağacı, kır geç işte ya. Şuradan onu kaldırarak geçeceğim. Of. Lan bunu başkası yapsa oy derdiniz ama ben yaptım, oy olmadı. Lan tren hareket halinde, anasını satayım. Ben de treni takip etmeye çalışıyorum. Ben tren sanki yanımdan geçecek, ben şey diyeceğim gibi hissettim. Trenin peşinden koşmam lazım. Tamam tren geliyorum. Tren geliyorum. Trene inşallah yetişiriz. Anasını satayım, CJ ile oynarken trene yetişememiştik ya. Bu tren yavaş gidiyor lan.
And here she is, the magical train.
Lan. Tamam merak etmeyin, merak etmeyin, merak etmeyin. O trene atlayacağım lan.
Mike, oh yeah, another thing for your shopping list. We'll need some bombs.
Hop o anasını satayım, geç kaldık. Hop buradan geç kaldık da yolu.
Okay, I'll pick 'em up when I'm back at the trailer.
Back at the trailer, where are you?
Hop hadi.
We got work to do.
Yeah, I know.
Oo, o anasını satayım. Şuradan.
Wow, getting changed. What have you turned into?
Hop tamam. Bak işte oyun oyun, seni gidi gidi gidi. Bak baklar. Lan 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 anasını satayım, onca yolu geldik, üstünden düşme sakın.
Look.
Ananı satayım. Ya sabır. Anasını satayım ya. Nasıl çıkacağız oraya? Trevor <laughs> yardım et. Oğlum düştüm trenden, anasını satayım ya. Görev fail.
Don't leave without me!
Ben siz gitmeyin lan. Vallahi trenin üstüne atladım lan. Oyun. Motor orada kaldı da ben trene atlamıştım zaten. Motoru feda ettim gibi düşünsek olmaz mı? Ay. Trenin üstüne atladım da üstünden düştüm oyun. Yanlış mesaj verme bize. Acaba biz nereden başlatacak? Heh, tamamdır. Trenin motor kısmına kadar anasını satayım lan. Ya Trevor düştü. Az önce niye mesajı vermedin lan? Lan çok şey oluyor ya. Sağ sol oluyor. Lan direksiyonla da kullanmıyor. D'ye basıyor gidiyor işte, ne yapak. Bak şu anda kendi sağ sola gitmedi. Ben bastım. Tuşa bastım. Tuş bozuk herhalde, anlayamadım. Hassasiyeti biraz kötü. Oğlum seni yapacağım lan. Tamam yavaş yavaş. Bak şu an basıyorum, tamam. Biraz yavaş gidiyor. Yavaş da gidilmiyormuş. Hop. Yavaş gidince araya düşüyoruz.
Hızlı gideceğiz, hızlı gideceğiz. İlk defa bir görevde bu kadar fail oldum lan. İlk defa. Ha, durmadan gideceğiz anasını satayım. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Şu an iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. Haritaya bakmadan gidersem dümdüz gidiyorum işte. Anasını satayım, çok uzak. Düştüm, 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 düştüm. Ay. Ya sabır. Oğlum biz motor üstadıyız esasen. Düşmememiz lazım. Sanchez bizim en iyi olduğumuz motor. Haritaya bakmadan sadece yola bakmaya çalışacağım. Ve konuşmayacağım. Sinematiğe gir, sinematiğe gir. Hop geldim, tamamdır. Oh be. Ne yaptın lan Trevor? Kaskın güzelmiş ha. Ne haber kokpit adam?
Howdy. Ah!
Lan ne yaptın?
There's a new conductor on this train. You on the water?
Trene gerek yok ya, basarım.
Caught a fish. Let me know when you need me.
Gut it, eat it, be under that fucking bridge.
Oğlum nasıl kullanıyor biz bunu böyle ya?
When we go past Paleto Station, whole of Merryweather's gonna be onto us.
Ne yapayım, yavaşlayayım mı oyun? Bilgi, info. Ben sürekli hızlanıyorum.
Train ain't stopping here, boys!
Hop durmadık. Devam. Hop buradan takla atmayalım.
M, I ain't far out. You under the bridge?
Approaching the inlet now. I'll power through to the bridge.
Tamamdır. Hop Michael'a geçtik galiba. Denizaltıdan Michael. Aynen botta. Michael bu takımları giyince anlayın ki bir olaylar vardır. Hop hop. Feci felaket, hiç silah çekilmiyor şu an. Michael takımları çekmişsin gene dayolu. Hop oğlum. Bu ne böyle, bu su değil, farklı bir şey olmuş gibi, hissiyatı çok farklı.
How you doing?
İyi gidiyor dayıoğlu.
I'm living the life, my friend. This is quite a spot you picked.
Geldim, az kaldı köprü altına.
Because it's about to start raining fire.
Tamam tamam ben geldim. Oo nasıl atladın lan oradan? Hop atladı. Bakkal. 100 Trevor 100. Neredesin lan enayi?
Plant the charge, blow the doors.
Araç içindeyken sonraki silaha geçmek için. Biliyorum zaten.
Now, if I was a speed cannibal, what would I blow up a train to steal?
Oğlum değişsene.
Don't be smart.
The loot! Our moment of judgment is fast approaching.
Hop patlattım. Hadi devamı sende.
Ah, let's get rich, Mikey!
I'll be as quick as I can be. I gotta run a fucking salvage operation in here.
Tamam ben ne yapayım dayı oğlum? Oo, silah sesleri duyduk, o yüzden şuna geçelim.
Merryweather Fleet's here, bro!
Mervedir. Lan herkes anladı. Bir siz anlamadınız lan. Oğlum Trevor'a buluşulmaz, bulaşılmaz lan, buluşulmaz ne?
Come on, come on, come on, let's get out of here!
Lan öğrenin lan.
It's
İlla bazukayı mı çekik?
and what? And loud
Hop ooo, diğerini minigun.
in here, T, all right?
Hop minigunla indirdik onu da. Bomba atarı hiç deneyememiştik lan. Hop bomba atarı denedik. Değdi mi lan acaba? Bir tane daha düştü lan. Dikkat. Gün gibi ol lan, uyanık ol.
You want to
Üsteler mi?
places? Grab something already! Snipers on the bridge!
You still got that thermal scope
Bir tane sniper mı var?
up on your rifle? Find the shooters with it before they find me.
Heh gördük. Oğlum iyi hoş da onları nasıl vuralım? Lan bir tane indirdim.
You're taken?
Oğlum sudan çık lan, yanlışlıkla suya girdik. Lan çık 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 Trevor çık.
Get the score and get out of there!
Lan onlar da bana sıkıyor ya namussuzlar.
I'm moving as fast as I can.
Hop ben ona vurdum, o da bana vurdu lan. İkimiz de aynı anda birbirimizi öldürdük ha, yalan yok yani. Bugün bayağı fail gün. Bugün günlerden fail. Dediğim gibi orada ben de esasen vurmuştum ama o da o sırada beni vurdu.
Merryweather recovery teams arrived!
Lan tekrardan başladık. Tamamdır. Şimdi şey gelecek. Minigun. Minigun'la indirelim o yüzden.
It can't be this hard to find treasure in the magical train!
There's a lot of boxes to open.
Helikopter buradan geliyordu. Direkt patlattık. Biri de burada helikopterin. Hop bunu da patlattık. Şimdi hemen AWP'ye geç, AWP'ye geç.
Got shooters on the track!
Hey, your rifle's got a thermal scope, right?
Tamamdır, biri burada. Bunu da indirdik. Diğerleri nerede?
Those shooters before they find me.
Bak burada. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Diğeri nerede? Kuşu da indir. Arada kaynadı.
You want to die in a government holding facility?
Nerede lan bu?
Find something and go!
Fuck, there's a lot of crap in here.
Ha bunu da indirelim.
Hold on.
Now the parachute regiment turns up.
Bekle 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 minigunla.
You beat nothing there, move it!
I'm spending more time giving status reports than
Oğlum şunları direkt indirseydik.
looking.
Lan şu AP'yi, AP'yi gördüm, tamamdır, onu da indirdim.
Snipers are down, so don't let that keep you.
Şimdi tamam, hepsini indirdik dayı oğlu.
Got something? Let's get the fuck out of here.
Hadi tamam. Hadi gidiyoruz. Hop Filka, Filka geliyorum Filka. Oğlum üstüne helikopter düşmüş lan.
Get in, let's go.
Kapat herif. Hadi gidelim. Oturdum, hadi gidiyor. Hadi sür.
Down the rapids, if you please.
Nasıl bir sürmek lan? Psikopat herif. Hop arkamızdalar. Kılttımı tahmin etmiştim arkamızdan geleceklerini. Tarayacağım şimdi. Bang bang bang.
We got both on us.
Oğlum sen sürsen ben tarardım.
Fuck.
Anasını satayım, fail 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 olduk.
It's a beautiful.
Olmadık lan. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Nada. Get these boats off of us.
Oğlum Trevor'a ben geçeyim ya. Trevor'a ben geçeyim, sen sür. Hop. Düzgün sür lan. Sür.
I forgot to say, nice outfit.
Nasıl patlamıyor lan bu?
And by nice, I mean lame.
En iyi silahı da kullanıyoruz aslında ha. Sür lan, düzgün sür lan. Uzaklardan gelen bir tane motorlu var galiba.
We got a buzzard on it.
Hop, o özellikle tarayalım bunu. Hop bayıl.
You feeling alive? Juice pumping through your glands?
Hızlı sür lan.
My glands are just fine without the crashing trains, exploding helicopters, and sinking boats.
Oğlum sen yanına aldın ya. Tamam tamam, bitti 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 Michael, Michael bitti lan dayıoğlu.
There's somewhere we can pull up just down the coast.
Botla karaya çık. O karaya mı çıkacağız? Tamamdır, hemen gidelim. Oğlum esasen burada kara. Ben burada direkt durabilirdim.
Whoa, man, you work hard for your living.
Ama tabi efendim olalım.
Boil it down for me. How much you think you make for a senseless killing, huh?
Haritayı büyüt. Tamamdır.
Couple nickels?
Times are tough. Have been since we put you in the ground.
Hey, you had your savings.
That I couldn't access because you blew the identities. You know, there was nothing for Brad's defense. Transport's taken care of.
Hop geldik. Kaçış araçlarımız da bunlar galiba.
Ron's depend on you, see?
Onu da doğru bildim lan oğlum lan, bugün ne akıllıyız lan kardeş.
Oh.
Trevor. Trevor hadi sen kamyonu al, ben yandakini alayım.
Oh, his and hers, huh?
Because of your independent spirit. Hey, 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 hey! Hey, before you go, show me the loot.
All right.
Bakalım.
It's perfect.
Bu ne la?
Perfect for fucking what?
For squaring things with that Mexican psycho. We give him this, and you end your relationship with that little lady. Maybe we won't be dead men in Los Santos.
I don't fucking see that Silicon City again. It'll be too soon. But this is my job, not your call to make.
No, no, your job fucked things up with the Mexican to begin with.
My job, my score, get your own!
Wait, you give me that case, I'll give you something bigger.
Oh.
Ne vereceksin lan?
Union Depository.
Fuck off. Can't be done.
I never said impossible. Just very difficult.
Verging suicidal?
That a line you're afraid to cross? Come on, T. You remember the dreams? Couple kids pulling jobs, a big one. I know it sounded crazy back then, huh? But hey, you and me together again.
Beni kandırdı şu an Michael.
Lester and Franklin on board. We can do this thing, T. This ain't no dream no more. Yeah. You keep the case.
Fuck me. Okay, hey! All right. Here. Keep that silly fucking thing. And you can keep Patricia as well, all right? Because I respect that lady and I ain't gonna hold her back.
Tabii efendim.
Thank you.
Just remember, I'm gonna be keeping my eye on you every inch of the way, all right?
Of course.
And if that bastard fucking cheats on her one more time, I don't know what I'm gonna do.
You know, Trevor, we both know you're not the marrying kind. But hey, it's great to be back in business, huh?
Doğru.
Bring it on.
Soygunlara dönmek harika dostum. Adam öldürmek çok keyifli bu oyunda.
The big one!
Hadi gidelim. Ben de bu kaç arabasına bineyim. Basayım gideyim ya. Burada ne bekleyeyim ki, değil mi? Düz kontak. Hop kaçış. Michael'a yetişirsem, Michael'ı öldürsem acaba ne olur? CJ'den daha iyi. Oo, güzel gönderme. Güzel gönderme. GTA'daki CJ'ye hop. Tabi efendim. Dön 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 dön. Telefon konferans.
Hello.
Townley's on the line too.
Hey, Trev.
All right. I need your whole crew over at Cape Catfish. We're moving on the chemical weapons plant.
Nah. I just gave something to Lester. I need to deal with some stuff. Get back to Los Santos. Just,
Lan bunlar niye beni tarıyor? Hiçbir suçum yokken beni taradınız oğlum.
Hiçbir suçum yok hem de taradılar. Ne yaptık? Bir anda bize düşman oldunuz lan.
What's your name?
Alt tarafı dükkanın önünden geçtik lan. Dükkandan geçmek de mi yasak? Hayırdır? Gang motosiklet çetelerinin hepsini bir gün bitireceğim ya. Hepsini ya. Güzelmiş, atla. Ben burada yokum. Ben burada yokum polisler. Ben burada yokum. Hop. Kaçan Z, giden Z, vuran Z. Oğlum. Ananı satayım ya. Motor neymiş lan? Oo, oyunun en iyi motoru. Beyler durun da oyunun en iyi motoru gidiyor. Onu hemen alayım. Oradan sonra o özelliği basınca aldığınız hasarı bayağı azaltıyor kadar. O yüzden özelliği basıp motora gitmeye denedik ama gene öldük, gene öldük, gene öldük. Şaşırmadım. Çünkü artık ölmek bizim için bir hobi gibi bir şey kadar. Bölümlük bu kadar olsun. Diğer bölümlerde Vastet öldü yazısıyla bırakmak istiyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Herkese o seven hoşça kalın.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.